Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Emma ba'd. Ma yustahabbu mine zikri esna'el kıra'a. Değerli kardeşlerim, bugünkü hadis-i şeriflerimiz, iki hadis-i şerif, Kur'an-ı Kerim okunurken hangi zikirleri nasıl yapmanın müstahap olduğu, güzel görüldüğü hakkında. An İbn Abbas'in, İbn Abbas Hazretleri rivayet ediyor. Allah ona da babasına da rahmet eylesin, razı olsun. Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme izâ qara'a sebbihisme rabbikel a'lâ kâle Subhane rabbiyel a'lâ. Diyor ki İbn Abbas Hazretleri, Abdullah İbn Abbas, tercümanı Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen sahabilerden, tefsir ilminin bize kadar ulaşmasında sahabelerden sonra yaşayan tabilerden birçoğu öğrencisi olmuş büyük bir üstad. Allah ondan razı olsun. İlim adına, dinimiz adına çok şey borçluyuz. Sevgili Peygamberimiz diyor, Sebbihisme rabbikel a'la diye okuduğu zaman arkasından şöyle söylerdi: Subhane rabbiyel a'la. Ayet diyor ki sebbih, emir veriyor, tesbih et. Subhanallah de, noksan sıfatlardan uzak tut. İsme rabbikel a'la, Rabbinin yüce ismini tesbih et. O da hemen emri yerine getiriyor, ayet okur okumaz. Subhane rabbiyel a'la diyor. Sahih-i Ebi Davud'da sekiz yüz yirmi dört numaralı hadis-i şerif olarak zikredilmiş. İkinci okuyacağımız hadis-i şerif an Musa bin Ebi Ayşe kal. Musa bin Ebi Ayşe radıyallahu anh diyor ki, kâne raculun, bir adam vardı. Yusalli fevka beytihi, evinin üstünde namaz kılardı. Ve kâne izâ qara'a, şu ayeti okuduğu zaman eleyse zâlike biqadirin ala en yuhyiyel mevtâ.
İşte bu kadar gücü kudreti anlatılan ayetlerin öncesindeki ayetlerde Allah Celle Celaluhu öldükten sonra bu ölüleri tekrar diriltmeye kadir değil midir? Ayet öyle diyor. Yeniden dirilmeyi anlatırken anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ama sonunda ne diyor? Eleyse, burada da bir soru var. Değil midir? Zalike, bu bir kadirin kadir değil midir? Ala en yuhyiyel mevta, mevtayı ihya etmeyi, ölüleri tekrar diriltmeyi. Adam damının başında bu ayeti namaz esnasında okurken kâle Subhaneke febela, sen noksan sıfatlardan uzaksın, elbette ki kadirsin. Fese'eluhu an zalike, bunu kendine sordular. Ya namazın içerisinde sen ayetten sonra böyle söylüyorsun, nasıl oluyor diye. Bilinen namaz içerisinde dünya kelamının olmaması. Fakale dedi ki, Semituhu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben bunu Peygamberimizden işittim. Sahih Ebi Davud'un sekiz yüz yirmi yedinci hadis-i şerif olarak zikredilmiş. Kâle Şeyh Rahimahullah, bu kitabı derleyen mübarek zat, Allah rahmet eylesin. Diyor ki, ve huve mutlak. Bu namaz kelimesi mutlak bir namazdır. Feyeşbe'ul kıra'a fes-salati ve hariciha, namazın içinde de geçerli olur, namazın dışında da geçerli olur. Ve nafileti vel faride, farz namazlarda da geçerli olur, nafile namazlarda da geçerli olur. Emir mutlak, hepsini de gidebilir diyor. Biz mezhebimize göre müçtehit değiliz, Hanefi mezhebindeniz. Namazın içerisinde Kur'an esnasında dünya kelamı, başka bir kelam konuşmayız. Rükû ve secdelerde tesbih ve dua yapabiliriz. Biz buna dikkat edelim. Değerli kardeşlerim, mezhepler böyle çıkıyor zaten. Adam damda bir sahabi efendimiz namaz kılıyor. Büyük bir ihtimal gece namaz kılıyor. Çünkü Araplar gündüz çok sıcak olur, damda kimse durmaz. Ama gece serin olunca dama çıkar, orada namaz kılar, oturur, yatarlar.
Eleyse zâlike bi kadirin en ala en yuhyiyel mevta. İşte böyle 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 anlatılan iş ölüleri dirilmeye kadir değil midir deyince Sübhaneke febela dedi. Nasıl olur diye ona sordular. Dedi ben bunu peygamberimizden işittim. Değerli kardeşlerim, buradan anlaşılıyor ki Kur'an-ı Kerim'in okumanın bir güzel adabı da, biz bunu bugün az yapıyoruz maalesef. Yapan kardeşlerimiz var. Ben böyle rastladım birkaç kişiye. Cenab-ı Allah'la bir kere daha demiştim burada, konuşuyor gibi Kur'an okuyorlar. Kur'an Allah'ın sözü, emir veriyor, yasak koyuyor, teşvik ediyor. Hepsine bir güzel şekilde kendi katkı sunuyor. Peygamberimiz de böyle yapardı. Namazda yaptığına dair hadis-i şerifler de var. Mesela <clears throat> Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle ilgili bir ayet geçtiğinde Peygamberimiz Ya Erhamer Rahimine irhamna gibi bize de rahmet eyle. Mağfiretle, af ile alakalı bir ayet geçse Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine, hemen arkasından ona münasip bir dua yapardı. Mesela bu Tin suresinin sonunda Eleysallahu bi ahkemil hakiminin arkasında ne tavsiye ediyor alimler? Tefsirlerden okumuşsunuzdur. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimler hakimi değil midir? Arapçada değil midir diye olumsuz sorunun olumlu cevabını verecek olursak bela kelimesini kullanırız. Naam demek olduğu gibi tasdik etmek demektir. Bela, hayır öyle değil, böyle anlamında. Elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi ezelde Allahu Teala. Bela kalu bela dediler. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Naam deseler, evet Rabbimiz değilsin <laughs> manası çıkar. Bela kelimesinin öyle bir özelliği var. Ne diyordu Peygamberimiz? Eleysallahu bi ahkemül hakimin. Bela ve huve ahkemül hakimin. Evet, o hakimler hakimdir. O yüzden Kur'an-ı Kerim okurken işte Cenab-ı Allah emir veriyor başım üstüne. Kusurum olursa bağışla. Bir günah olursa tövbe ya Rabbi. Bir güzel ahlak gelirse Rabbim beni de bu güzel ahlakla ahlaklandır. Bir kötü huy gelirse ya da günah, Allah'ım beni bundan uzak tut. Bir şeytanla ilgili bir ayet gelirse ben o melundan sana sığınıyorum gibi ayetlere münasip böyle katılma.
Bu ne sağlar? Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i canlı okuduğunun bir alametidir. Anladığının bir alametidir. Gafil olmadığının bir alametidir. Şuuru açık, bilinçli bir şekilde Kur'an okuyor ve hoşuna gidiyor. Bu bizim de hoşumuza gider. İnsan psikolojisi olarak. Ben bir zaman büyük bir alim ya da bir efendi zatın huzurunda oturuyordum. Yanında da böyle en yakınları var. O bir sohbet <laughs> ediyor. Yanındakiler, evet efendim, öyledir efendim. Hikmet buyurdunuz efendim. Allah korusun efendim. Her cümlelerinin arkasına ona hayır dua ediyorlar, tasdik ediyorlar. <laughs> Ben epey bir düşündüm. Önce çok hoşuma gitti. Sonra da acaba fazlası da yağcılık gibi bir şey olur mu diye de <laughs> düşünmedim değil yani. <laughs> Neyse, her şeyi miktarında kullanıp abartmamak lazım. Şimdi <clears throat> biz konuşma yaparken karşıdaki evet öyle ya, tabii ki çok haklısın gibi <laughs> bizi tasdik edici laflar söyleseler konuşmayı dinlediğinin alametidir. Eskiden Maraşlılar böyle bir gaflet olunca ede ederlerdi. <laughs> E diyeceksin. Lafı takip ettiğini soruyor. Ede, e. E tabi ortada da bir adam var. Sen burada konuşuyorsun. O cep telefonu oynuyor veya esniyor böyle. Bu adamın dinlediği de dinlemek mi diyorsun içinden? Allah seni ıslah eylesin diyorsun. Demek ki Kur'an-ı Kerim okurken çok uyanık bir şuurla, e Cenab-ı Allah'ın isteyin dediği yerde isteyerek, korkun dediği yerde korkun, tövbe edin dediği yerde tövbe, yardım dediği zaman yardım istemek, rızık dediği zaman bana da ver diyerek Kur'an'a katılmak lazım. Cenab-ı Allah bu güzel sünnetle bizi de inşallah süslesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.